Bugün sizlerle beraber hardcore Minecraft yapıyoruz. Bakın kalplerim hardcore. Köy var burada, hemen köye gidiyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ve bunlar kaldığımızda bakalım sıra kafayı öldürebilecek miyiz göreceğiz.
Başladık tekrardan arkadaşlar.
Bu arada burada fakir ama mağaralara gelmiyor.
Bakalım oyunu bitirebilecek miyiz? Kalplerimiz hardcore ama. O demirci çıktı buradan, güzel.
Başlayalım mı?
Bakalım ne çıkacak? Oy, demir çıktı.
Evet arkadaşlar,
Çok güzel başlangıç. Lan niye alamıyorum ben bunları?
mağarasını iniyoruz.
Hah.
Şu anda karşımıza böyle merdiven çıktı. Haydi gelin bakalım.
Hmm.
Nereye gidecek merak ediyorum.
Elmas at zırhı çıktı. Hemen çıkalım buradan.
Böyle.
Şu meşaleyi de alayım.
Böyle vurursan ben nasıl dikkatli olurum ki?
Koyun merhaba.
Sen bana vurur musun?
Tamam, ilerleyelim şimdi. Uğraşamam koyunla. Allah'tan köye rastladık. Çok iyi oldu. Baş, güzel başlangıç.
Tamam, sen aramızda
Uy, bayağı bir şey çıkıyor bu arada. Güzel güzel.
kapıyı açtık.
Güzel, şu ekmekleri de alak.
Değişik bir kapı.
Tamam.
Baksanıza.
Fırın varmış şurada. Yatağı alalım. Bir tane eve taşınırız. Meşaleyi koydum yanlışlıkla. Nerede o meşale?
Burası bir labirent anlaşılan.
Ha, burada.
Bu labirentin burada uğraşmamız lazım.
Aldım meşaleyi de.
Ya da şöyle bir şey yapalım.
Ya şimdi kasılacağız abi ya.
Üç farklı
Bak bu arada şey modu yükledim. Hayvanların canı gözüküyor.
üç farklı yollardan gidelim. Ne dersiniz?
Şöyle bakın, mamamı da içiyorum. Bunu hatırlayanlar bilir.
Bilmiyorum karşımıza ne çıkacağını bilmiyorum ama yine de sen zombiyle beraber kal, tamam mı?
Bunu herkes, bunu benim tek sınıfımdakiler hatırlıyor.
Karşımıza değişik yaratık çıkabilir.
Hmm.
O yüzden tehlikeli olur zombi.
Çok güzel. Şuraya girelim.
Tamam mı?
Burada da sandık var.
Ben gidiyorum.
Oğlum ne çok ekmek çıkıyor ya. Bak deri, deri zırh bile çıktı yani.
Doğru olanlar var. Belki doğru olan yer burası.
Şuradan bir şey. Bok mu lan bu? Oğlum bu bok mu lan?
Her neyse. O zaman siz, ben de ikinci sıraya Haydi bakalım arkadaşlar.
Bok herhalde oğlum bu. Bu kesinlikle bok. Bu kesinlikle bok olması gerek.
Lan burası çıkmazmış zaten. Bekleyin bekleyin. Ben de geldim.
Bok bok bu. Bok kesin bok. Ne yapıyor? Oğlum bok mu sıçıyorsunuz lan buraya? Kapattım ben burayı.
Burası da çıkmazmış. Tamam.
Ee, zil var.
Buraya burası kaldı.
Zili geçtim. Burada ne var amına?
Burası da çıkmaz. Bu taraftan gidiyoruz.
Burada hiçbir şey yok. Çık. Lan kapı kapanmıyor. Lan. Hah. Oyunun sürümü bir ah.
Ya ne oldu?
Uy, çok güzel şeyler çıkıyor. Kartopu. Arkadaşım olsaydı kartopu oynardık ya. Aga be.
Arkadaşlar ne olacak siz ya? Aynen siz zombi.
Aç lan kapıyı. Uy, yine sandık. Uy. Uy. Kömürleri de alak.
O zaman yanımızdan gidelim. Evet arkadaşlar.
Tamam, çık.
Çıkmaz. Ya
Oğlum çok büyük köy. Oha be.
yok yok.
Dude, çok fazla şey çıktı.
Haydi sen de.
Buradan bir şey çıkar mı? Yok. Çıkmadı. Buradan. Oğlum yeter. Çok şanslı seed'e geldik ha.
Oraya da baktık, gel Nereye gidiyor?
Kapat. Oğlum çok iyi başlangıç. Çok, o ne lan? Orada ne oldu? Bu ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Aa buldum buldum. Evet evet.
Ne oluyor lan? Oğlum bunlar ne yaptı?
Tamam gel gel gel, doğru buldum buldum. Açıyorum kapıyı, hazır mısınız?
Oğlum bunlar ne yapıyor? Ne veriyorsun lan? Dur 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 dur. Bende iki yüz zümrüt var. Bekle bekle.
Arkadaşlar kapıyı açıyorum. Açtım, olamaz. Olamaz.
Ne oluyor lan?
Bu ne? Alın şunu, vurun.
Kömüre şey veriyor.
Sen de vur.
Yok istemiyorum ben, iste. Oğlum envanterimi karıştırdı bu.
Dövün şunu, dövün dövün dövün.
Pislik lan bu.
Arkadaşlar kestik, görüşürüz Buna baksanıza ya.
Şuraya bakmadık değil mi?
Bunu öldürmemiz lazım. Vurun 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 vurun. Hadi öl artık ya, öl.
Hiçbir şey çıkmadı. Buranın demir golemi nerede? Onu bir görüşeyim ben bu demir golemle. Demir golem eğer izin verirse onun eşyalarını çalacağım. Demir golem neredesin?
Amacımız ne?
Bu ne veriyor ya? Bakalım şöyle. Aa, kılıç veriyor ha. Ne büyüsü? Geri tepme. Çok da işime yaramaz aslında.
Şifreyi bulacağız.
Şuraya baktık mı? Zıpla zıpla. Bu arada arkadaşlar bir canımız var. Yani öldük mü bitti.
Evet evet doğru tahmin.
Oha!
Baksanıza. Gizli bir şifre var.
Gizli ev lan. Oğlum, oğlum bu ne?
Neden?
Bir dakika. Burada gizli evler var.
Ha, dört gizli şifreyi bul. Evet arkadaşlar, ikinci şifreyi
Oha! Uy! Gizli ev bulduk.
dört şifreyi de bulmamız
Ne yapıyorsun lan sen burada?
şifreyi aldık. Şimdi başka şu tablonun bakayım.
Bura ne lan? Gizli ev yapmış ya pislik.
Süper gücünüz Şifreyi de buldum.
Lan ben niye kayıyorum? Tamam ilerleyelim.
Nerede var? Nerede? Göster.
Buranın demir golemi nerede acaba? Çok merak ettim.
Yatağın altında mı?
Birazcık o şey alak. Birazcık bir şey alak ya.
Zombinin boyu küçük olduğu için işte bulmuş, baksanıza.
Dur birazcık odun toplayalım. Arkadaşlar şimdi şey yapmaya çalışacağım. Hani böyle tık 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 diye kırıyorlar ya. Onu bir deneyeceğim bakayım. Olursa çok iyi olur. Arkadaşlar topladım. Şöyle kameramı da açayım. Topladım arkadaşlar. Bayağı topladım. yedi tane topladım. Dediğimi yapmaya çalış... Oh! Ah! Ah! Dediğimi yapmaya çalışacağım dedim de. Az bu ne lan? Az kalsın düşüyordum. Ve ölüyordum. Oğlum telefon yanıyor yanıyor. Şu an alevler içinde. Ana çok sıcak. Bir dakika. Oo çok sıcak. Çok kötü yanıyor şu an. Patlayabilir. Ben bunu soğutup geleceğim. Arkadaşlar. Şu an betonda oynuyorum. O kadar düşünün yani.
Betonda oynuyorum şu an. O kadar alevlendi şu an yani. Çok sıcak. Bir şimdi e, şey yapalım. Çubuk yapalım. Şimdi bir tahta kazma yapacağım. Abi şey olarak çok zor. Bu arada ben söylemeyi unuttum. Ben Wither modu yükledim. Şimdi onu bir kuracağım. Bakalım nasıl olacak. Wither'ı nereye kuracağım biliyor musun? Aa, ah! Wither'ı şuralara bir yerlere koyacağım. Şuraya koyacağım. Ama akşam oluyordur. Uyuyalım. Elimizde yatak var zaten. Bu arada şu an benim oynadığım Bedrock. Java değil yani. Java'da oynayamam zaten. Uyuyayım geliyor. Evet arkadaşlar uyudum şimdi. Meşalemi alıyorum, dışarı çıkalım. Şimdi buraya Wither'ı çağırıp geliyorum. Dur şöyle birazcık daha uzaklaşalım. Wither'ı çağıracağız. Bakalım ne olacak. İnşallah direkt ölmeyiz. Oğlum hardcore'da olduğum için şeye çıkamıyorum. Dur ben de buradan veririm yetkimi. Aynen ben de buradan veririm. Dur komut yazıp gel. Arkadaşlar komutlarla oldu. Komutlarla kendime yaratıcılık modunu verdim. Şimdi yüklediğim Wither modunu alalım şöyle şuradan. Yumurtasını. Lan, lan ne oluyor? Evet. Yumurtasını şuradan alıyorum. Ve şeyi de alıyorum. Onu öldüreceğimiz bombayı da alıyorum. Şöyle. Tamam, onu öldüreceğimiz bombayı da hemen yapıyorum. İki tane olsun hadi. Benim için kolaylık olur. Bunu koyacağım. Kaçacağım. Kaç. Şimdi bu delirecek arkadaşlar. Ben hızlı game moda, survival'a geçeyim. Ama survival'a geçmeden önce şuraya bir gireyim. Yoksa çok kötü şeyler olacak. Survival'a geç. Arkadaşlar geçtim. Nerede bu? Arkadaşlar blokları çekiyor. Delirdi. Bu bombalarla onu patlatacağız. Bakalım mı? Ama bakmayalım ya. Tek atıyor çünkü. Ve ben de hardcore'da olduğum için direkt ölürüm. Direkt patlarız abi. Abi patlamak istemiyorum ya. Gideyim mi? Hadi gideceğim. Gidiyorum. Gideceğim. Evet. Oo. Bağırıyor. Abi çok kötü. Delirmiş burayı. Orada. Bakın görmüyorsunuz herhalde ama dur göstereyim size.
Bakın orada. Manyak ya. Kaç abi kaç. Kaç gidek kaç. Kaç, deli o deli. Ah! Dur bundan koyalım mı? Patlatırız onu ya. Ne diyoruz? Dur güçlensin. Güçlensin. Güçlensin, patlatacağım onu. Ah, ah beni çekmesin ha. Beni çekerse sıçtık. Direkt ölürüz. Burada hava düzeliyor ama buraya gidince hava kararıyor. Ay ne yapacağız? Gidip bakacağım. Abi yeter. Gidip bakacağım abi. Ve bunu patlatacağım. Oyunu, videoyu da bitireceğim. Video on dakika oldu. Patlatsam iyi olur şunu. Koydum bombayı. Çalıştır. Hayır, hayır. Az kalsın çekiyordu. Şu bombayı çekerse iyi. Kazandık demektir. Hayır. Ne oldu? Tavşanı öldürmüş. Kaç, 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 sıkıyor. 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 Hayır. Ah. Sıkıyor bu manyak. Dur ya, ben o bomba ölüşünü izlemek istiyorum ya. Çektim mi bomba? Hayır, çekmedi. Çekmedi bombayı. Şu an çok tehlikeli şeyler yapıyorum. Orada. Aşağıda. Yukarı çıkalım. Yukarı çıkalım. Yukarı çıkalım. Yukarı çık. Çık. Çık hemen çık. Hemen çık. Hemen çık. Hemen çık. Hemen çık. Hemen çık. Atla. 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 Kaç buradan. Kaç buradan. Gidek buradan. Bas abi bas gidek. Delirir bu. Bu, bu şunu çek ya. Şunu çek. Şunu. Öldüremiyor muyuz ya? Yok ölmüyor bu. Her türlü çekmesi gerek bunu. Çek onu. Hayır. Hayır. Ölürsek bu arada bitti. Hardcore çünkü. Her türlü biteceğiz. Dur şuraya gidelim. Şuradan izleyek. Tavşan eti falan var yani bakın. Şurada tavşan eti var. Alabilir miyiz onu? Aldım ben şu an taş, tavşan etini aldım. Pantolonu giyiyorum abi. Ne olduğunu ne olur hiç bilmiyorum. Bakın şimdi. Bak bu tavşan eti uçuyor şu an. Bay bay tavşan eti. Bloklar da uçuyor. Nereye gitti bu? Nerede lan bu? Bloklar uçuşuyor. Nereye gitti bu? Şu an aşağıda şuralarda bir yerlerde olması gerek. Ah! Yok çekmedi. Bakalım mı aşağı? Aşağı düşerse sıçtık bu arada.
Hayır, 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 hayır. Hayır. Hile yapacağım. Geliyorum. Ha, geldim arkadaşlar. Azıcık hile yaptım geldim. Ee, en son neredeydik? Yukarıdaydık. Şurada. Burada mıydı lan? Yok, burada değildi, burada değildi. Köyün şu, aynen şu tarafta. Abi patlattı bizi orada. Çok kötü oldu. Oo, nasıl öldüreceğiz biz bunu? Bombayı çekti mi acaba? Yok, bomba hala burada. Çekmiyor şu bombayı ya. Lanet olası ya. Karı karı çekiyor, bizim kimi çekmiyor. Oğlum çeksene şunu da ya. Ne istiyorsun sen bundan ya? Lan lan nereye gitti? Ah! Bomba orada. Onu öldürebilir miyiz? Orada. Orada aslında gidebiliriz ha. Vallahi bilmiyorum. Checkpoint de çekemem. Her türlü ölüyorum. Ne yapacağım? Tamam. Öldüreceğiz. Ama hileyle. Şöyle. Arkadaşlar nasıl mı öldüreceğiz? Tabii ki de böyle. Hemen ne alıyoruz şunu? Hemen aşağı atlıyoruz. Hoppa. Nerede bu? Bu eşek burada. Aydınlat buraları. Allah! Nereye geldik? Taklaya geldik. Lan. Lan ne yapmış bu buralara? Geliyor geçiyor ya. Şuraya bak. Al çek bunu da. Al bunu da çek al. Al. Al çek bunu da. Sana. Aa vurdum. Aa vuruyorum. Aa vuruyorum ona. Deliriyor şu an. Öl. Ölmüyor. Ben bunun canını azaltıp geldim. Az kaldı can arkadaşlar. Son vuruşları yapıyoruz. Öl artık. Öl. Hadi. Ve öldürdük arkadaşlar. Öldü mü lan bu? Öldü. Öldü. Öldürdük. Öldürdük onu. Oha. Bu arada modun özelliğinde bu kılıçlar geliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim kılıçları. Şöyle bir kılıcı geliyor. Şöyle. Ultimate şey kılıç geliyor. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle. Şu alalım şunu.
Vurayım. Tek atıyor yani. Çok güçlü. Hatta durun. Wither bizim Strom var ya, onu hani sonra öldürdük. Şununla tek atabiliyoruz. Herhalde ben öyle biliyorum yani. Öl bakayım. Ölsene oğlum. Ölsene oğlum. Ah, daha şey yapıyor şu an. Hadi çabuk, video on beş dakika oldu hadi. Tamam. Vur. Nerede bu? Aa, burada. Hadi ölsene amına. Öl artık. E vurulmuyor buna. on altı dakika oldu video. Video on altı, on altı dakika oldu. Video on altı dakika oldu, öl artık. Ha, öldü, tek yedi. O zaman bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Şöyle aydınlatayım. Bir videonun da sonuna geldik. Daha çok Minecraft videosunun gelmesini istiyorsanız like, abone, bunları istiyorum. Yorumları da bekliyorum size. O zaman görüşürüz. Bay bay.